Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Bitcoin, Ethereum ve birkaç altcoin ile ilgili daha yorumlar yapacağım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben yani daha önceki videolarda hep bahsediyorum. Diyorum ki şu son zamanlarda böyle bir teknik analiz çalışmamaya başlıyor. Böyle kafasına göre Bitcoin yukarılara çıkıyor, aşağılara iniyor. Bunlar kötü şeyler. Bunlar olmaması lazım. Bu tarz olaylar aslında normalde boğa sezonundan dönüp ayı sezonuna geçeceğimizin habercisi oluyor. Ama bu kesin değil tabii ki. Şu anlık bir olumsuz hava yok. Sadece bu şekilde tekniğin çalışmaması kötü bir şey arkadaşlar. Teknik analiz dışında gitmesi. Böyle olunca da ne olur? Bir düşüş geleceği zaman biz düşüşü anlayamayız abi. Algılayamayız. Düşüş gelecek mi gelmeyecek mi? Normal şartlarda şurada bir düşüşün olması lazım. Mesela bakın iki tane yeşil mum gelmişti. Sonrasında bir düzeltme gelmişti. Burada da iki yeşil mum böyle sert yükselişten sonra şuralara takılması lazımdı. Biz ona göre işlem açmıştık. Ne oldu? Buralarda takılma olmadı. Tekrardan böyle sağlam bir yukarı yükseliş geldi abi. Bu tamamen teknik analiz dışında artan bir yükseliş. İşte gelen olumlu haberler diyelim. Yeni, yeni piyasaya giren arkadaşların direkt olarak Bitcoin alması mı diyelim vesaire. Bunlar ters bir hareketler abi. Bakın dün fark ettiyseniz güzel bir silkeleme geldi. Abi böyle insanları silkelediler. Elindeki malı aldılar. Şöyle bir 4 saat boyunca düşüş olmuş. Hatta 53.000 bandına kadar düşmüş. Bakın buraya nasıl düşüp de geri döndü. Zaten burası abi bizim destek bölgemizdi. Bakın saatlikte bakarsak tam şu kısım. Buraya bir iğne atışı yapmış. Burası bizim destek bölgemizdi. Geldi buradan sekti abi, destekten geri döndü. Şimdi arkadaşım normal şartlarda bakın şu fitili görüyor musun, fitili bak. Böyle geldi, fitil attı, döndü. Eğer ki bu dümdüz böyle bir kırmızı mum olsaydı ne demek bu yani? Burada 4 saat boyunca bu fiyatta takılı kalsaydı abi buradan daha derin bir düşüş gelebilirdi potansiyel olarak. Ne oldu? Aşağı iğne attılar, stop patlattılar. Stop patlatma ne demektir abi? Şimdi fiyatın 60 bin dolar olacağını bütün traderlar bilirdi. Yani dünkü harekete baktığın zaman bunun 60 bin dolar geleceği bilinirdi. Ve şu anda da hala olumlu bir şekilde 60 bin dolara doğru gidiyor. Burada arkadaşlar ne yaptılar? 57 bine geldi yani. Bu işte margin açanlar, işte kaldıraç açanlar 57 bine geldiğini gördüler. Dediler ki tamam, buradan sonra hedef 60 bin. Adamlar 10x kaldıraç açtı, 15x kaldıraç açtı. Altıda stop koydular. Bunlar ne yaptı? Aşağı doğru bir iğne atıp çıktılar. Burada ne stop kaldı ne likidasyon seviyesi kaldı. Hepsi eridi gitti abi. Lik oldular marjindekiler. Stop koyanlar da patladı. Sonra hop yoluna devam ettiler. Ben dün Telegram'da yazdım. Arkadaşlar bu düşüş nedir sizce dedim.
Keriz silkelenmesi midir yoksa dedim balinaların yüksek miktarda satması mı? Tabii ki balinaların satışından dolayı oldu. Böyle bir attılar aşağı, yalandan insanları silkelediler vesaire. Şimdi yoluna devam ediyor. Ne olacak dersiniz arkadaşlar. Bakın olması gerekeni anlatıyorum tekrardan. Normal şartlarda şuralarda bir takılması lazım. Bu teknik kısımda olması gereken. Bakın olmazsa da benim bir suçum yok yani. Normalde böyle olması lazım. Maalesef ters gidiyor. Anlamış değilim. Yani böyle olmuyordu normalde. Biliyorsunuz hep nokta atışı yapıyorduk. Yani şuraya gelecek, buraya gelecek diye. Şu anda bu son yükselişler biraz sıkıntılı. Dikkatli olun derim size. Yüksek miktarda alım yapmayın. Böyle bak ben ne diyorum size her zaman? Sert yükselen sert düşer abi. Böyle sert yükselişlerin tersi de sert olur. Aman dikkat. Pozisyonlarınızı açık tutmayın çok fazla. Şimdi <clears throat> buradan gelip şuralarda en azından 4'er saatlik periyotlarla bir takılma yaşaması lazım Bitcoin. Tamam mı? Neden? Burayı bize bir destek yapması lazım. Şu bölge. Burası nedir? 56.500 bölgesi. Buraları destek yaparsa tamam mı bize böyle güzel. Buralarda takılmalar yaşarsa deriz ki tamam artık destek burası. Buradan tepki alıp yukarı doğru devam eder deriz. Hala yükselen trend biliyorsunuz ki Bitcoin'de devam ediyor. Arkadaşlar Bitcoin bizim her zaman söylüyorum. Bizim haritamız Bitcoin'in hareketi her şeyi düşürür. Bakın dünkü sert düşüşün sebebi Bitcoin aşağı attı diye kendini. Yani o attığı zaman hepsi hiçbiri ben yükselirim diyemez. Onlar da ters düz olur. Ben size söyleyeyim. Teknik açıdan yani bu. Teknikte böyledir. Bitcoin düşerse hepsi düşer. Bakın yükselen trend hala devam ediyor. Çarpıyor, çarpıyor, çarpıyor. Gelir böyle ileride biraz daha çarpar. Böyle böyle yoluna devam eder. Bunun hedefi de hala 100.000 dolar olarak gözüküyor. Ama şimdilik temkinli olun. Yani yavaş yavaş yükselişlerin olmasını bekleyin. Birden böyle yüksek bakiye girmeyin 100.000 dolar olacak diye. Bu şekilde Bitcoin'in yürümesi de olumludur abi. Diğer şeyleri de olumlu etkiler. Bu eğer böyle giderse sıra Ethereum'a bakalım. Ethereum ne olur? Ethereum'da arkadaşlar biliyorsunuz günlük kapanışta hala zirve yapamadı. Bakın ben hep ne diyorum size? Yeni bir tepe yaparsa yükseliş gelir. Bakın fark ettiniz mi? Hep biz günlükte ilerliyoruz. Bakın yüksek tepeler test edeceğiz abi, yüksek tepeleri. Şöyle dolar paritesini değil de Tether paritesini açalım Binance'te. Bakın şimdi fark ettiysen bir yükselen tepe yapamadı günlükte Ethereum. Bu yüzden geri çekildi. Bak şöyle bir çizgi çizeyim günlükte. Bak şimdi tepe, yükselen tepe, yükselen tepe, yükselen tepe böyle gidiyor. Son yaptığı şu günlükte bir yükselen tepeydi. Ve o yüzden bir şurada mesela şu son hareket bakın 1845 17 Şubat'ta. Burada dedik ki yeni bir zirve yaptı. Sağlam yükseliş gelir. Sağlam yükseliş geldi. İkinci gün günlüğün altında kapattı. Şimdi gene yukarı çıkmaya çalışıyor. Eğer ki söylüyorum bugün yani gece 3'te bu günlüğün üstünde kapatamazsa gene mesela bu tarz bir günlük kapanış yapamazsa 2000 dolar bantlarında tekrardan aşağı atma potansiyeli var kendine. O yüzden dikkatli olun arkadaşlar. Günlük bazda yükselmesi lazım. Bak Bitcoin yükseliyor günlükte. Açalım ne durumdaymış Bitcoin. Bakın günlükte hep yeni tepeler yapıyor. Doğru mu? Ama Ethereum yapamıyor.
Neden yapamıyor? Bitcoin'in böyle bu sert düzeltmelerinden dolayı. Sert düzeltme yapınca da aşağı çekiyor abi altcoin'leri. Böyle bir sıkıntı oluyor. Neyse çok uzatmayacağım. Yani Ethereum'un da normal şartlarda hedefin 2800 dolar olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Benim görüşüm bu. 2800 dolara kadar yolu var bunun. Şu anda hiçbir şey olumsuz değil. Ufak böyle düzeltmeler oluyor. Yani geri çekilmeler oluyor. Hatta bakın %30'luk %40'lık bile düşüş olmuş. Yani daha önce bakın. Şöyle bir %25'lik geri çekilmiş. Yani sen %25'lik geri çekilmeden sonra yoluna devam eden Ethereum'da yani şöyle bir yüzde kaç abi? %10'luk, %7'lik bir düşüşte de korkmaman lazım. Yani tamamen silkeliyorlar insanları. Böyle yükselen mum da dümdüz böyle mum çıksa, dümdüz yeşil böyle upuzun mum çıksa herkes kazanır. Bunu istemiyorlar. Ufak böyle geri çekilmelerle, güzel silkelemelerle malı insanların elinden toplamaya çalışıyorlar. Aman abi silkelenmeyin. Aman dikkat, ben size söyleyeyim. Şu anda boğa piyasası var. Hiçbir şey olumsuz gitmiyor şu anlık. O yüzden ters bir durum kolay kolay olmaz. Ama olduğunda da ben bilgilendiririm. Yani derim arkadaşlar temkinli olun. Bakın şöyle bir ters hareket oldu, böyle bir ters hareket oldu. Dikkat edin diye söylerim. Ve Bitcoin'de de oluyor şu anda. Teknik analiz dışında sert sert yükseliyor. Bu güzel değil. Bakın şunların düzeltmeleri hala gelmedi. Bakın şu 40 bin dolardan beri bir düzeltme gelmedi. Bakın daha önce fark ettiyseniz arkadaşlar bakın. Mesela şuralarda sağlam yükseliş gelmiş 42'ye kadar. Geri düzeltme olmuş, gördün mü? 29 binlere kadar düzeltme olmuş. Geri çekilme olmuş. Bakın bu kadar sert yükselişler oldu. Hala bir düzeltme gelmedi. Yani bu düzeltme değil. Böyle ufaktan böyle bir 1000 dolar 2000 dolar atıyorken. Düzeltme nedir biliyor musun? Böyle 57'den böyle en azından bir 44-45'lere kadar bir atması lazım kendini. O zaman deriz ki tamam, Bitcoin düzeltmesini yaptı, daha yüksek tepeler gelecek. Bakın düzeltme yapmazsa Bitcoin o zaman korkun abi. Anladın mı? O zaman korkun. Böyle dümdüz gidiyorsa korkun. Ama böyle geri çekilme yaparsa sağlıklı olan budur. Bitcoin'in şu anda bir geri çekilme yapması lazım. Yani en azından 45 bin bantlarına atıp kendini, sonrasında hedef 70 bin 75 bin olması lazım. Bu şekilde giderse sağlıksız abi. Birden sert bir böyle aşağı atar kendini. Kötü bir şey. O yüzden dediğim gibi yani yüksek miktarlarda girmeyin. Her zaman arkadaşlar düşüş için elinizde nakit bulundurun. Yani %50 nakitte kalın. %50 mesela coinlerde kalın. Ters bir durum olursa, düşüş olursa aa işte düşüyor falan satayım çıkayım olayına girmeyin de elinizdeki nakitte oralardan ekleme yapın abi. Bu şekilde ilerleyin. Yani ben size tavsiye veriyorum. Bir yatırım değildir bu. Şimdi arkadaşlar yaptığımız nokta atışını zaten şeyde söyledik Telegram'da. Burada da bir ufak hemen hızlıca söyleyeyim. Bakın şöyle bir video var. İzleyin abi hemen. Şu video olması lazım. Neredeydi? Şu. Bakın ne diyorum burada?
Lazım. En azından 1.2 dolarlara kadar bir 4x 5x çıkması lazım artık.
Bakın 1.2 dolara kadar 4x 5x artması lazım diyorum. 12 Şubat'taki altcoin sepetimiz ONG coin'den bahsettik. Burada 0.3 dolarlarda abi. Sen buradan aldıysan kardeşim. <laughs> Tekrar söylerim. Bakın dün ONG'nin geldiği fiyat bir günde 0.3'ten Bakın 0.3'ten ne oldu abi? Geldi tam 1.2'ye kadar, yani bir yükseliş geldi. Dediğimiz noktaya atış yaptık. Bu ne demiştik? Şöyle yükseldiği için bu da böyle devam eder dedik. Böyle bir formasyon yapar. Eğer de bakın söylüyorum, hala yükselme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Eğer de ONG daha önce yapmış olduğu tepe bölgesini kırar ki kırmaya çalışmış dün, satış yemiş işte. Eğer ki bu tepe kırılırsa abi, günlükte açarsak, bakın günlükte açayım size. Eğer ki bu tepe kırılırsa şurası. Ne olacak? Sert bir yükseliş daha gelecek abi. Tepin peşinden bir yükseliş gelebilir. Şimdi demeyin hocam buradan alalım mı? Ya ben bir şey diyemem. Alıp almamak sana kalmış ama keşke o 0.30'larda alabilseydin. Senin için daha iyi olurdu. Daha risksiz olurdu. Diğer türlü sıkıntı yani, bir şey diyemiyorum. Bakın dominansa da bakıyoruz arkadaşlar. Dominans ufak ufak yükseliyor. Bu güzel değil. Bakın bizim için ne diyorduk? Dominans 60'ın altına gelmesi lazım diye. Son yaptığı dibi yapması lazım. Bu şekilde olursa kötü. Bunda da bir trend var. Yani yükselen trend, düşen trend bunun için de geçerli abi. Bakın şöyle açayım grafiği. Tamam mı? Şu şekilde. Bak. Dominansta ne dedik? Arkadaşlar sağlam 64'lerden bir düşmüştü ilk başta. 60'a kadar düştü, doğru mu? En sonki dibi bu. Hala bu dibi geçemedi. Bakın yükselen dipler yapıyor. Yükselen dip yapması güzel bir şey değil. Bakın tepe, yükselen tepe. Bunun devamı nedir biliyor musun? Yükselen tepe, yükselen tepe. Böyle gider. Dominans artarsa altcoin'ler efsane ezilir abi. Bunun olmaması lazım. Ben size söyleyeyim. Yani daha önceki olaya bakalım şöyle. Bakın. Şöyle dip, dip, yeni bir dip. Bu şekilde ilerliyordu. Dipler yapa yapa gidiyorduk. Çok güzeldi her şey. Birden böyle bir sert kırılım oldu. Şimdi yükselen tepeler yaparak gidiyor. Bu kötü. Böyle devam ederse bunun 70'e kadar çıkma potansiyeli var. Yani birden olmaz. Yavaş yavaş bakiyeniz eriye eriye oralara kadar çıkabilir. Ben size söyleyeyim. Bakın ben iki yönlü analiz ediyorum abi. Bunu yapmayan traderlar kendine trader demesin. İki yönde söylemek zorundasın. Yani demen lazım ki bakın arkadaşlar şöyle de olma potansiyeli var. Böyle de olma potansiyeli var. Giriyorum abi, izliyorum, adam sürekli diyor ki o şöyle yükselecek, şöyle uçacak, şöyle kaçacağız, şöyle patlayacağız. Böyle yapmayın abi. İnsanlara umut satmayın. Olayın kötü tarafını da gösterin. Yani buzdağının kötü tarafını da gösterin ki adam ona göre kendine önlem alsın. Yani her şey yükselecek zannedip de yüksek miktarda paralar yatıranlar var abi. Ben bunu biliyorum da görüyorum da yani. Şimdi ne oldu şimdi? Bakın dediğim gibi dominans bizim haritamız. Dominansın yeni bir dip yapması lazım. 60'lara bir daha atması lazım kendini ki altcoin'lerde sert yükselişler görelim. Diğer türlü böyle yavaş yavaş yani çıkar veya yavaş yavaş ezilir gibi düşünebilirsiniz. Yorumum böyle. Şimdi Yoyo ne olacak Yoyo hocam? Yoyo Yoyo dediniz. Bakın her şey patladı diye paylaşıyorsunuz. Bir günde artık hocam Yoyo patladı diye paylaşın diyenler var. Yani artık Telegram'da da atın deyin ki hocam bakın Yoyo aldık patladı deyin.
Patlayacak arkadaşlar. Hepsinin bir zamanı var. Bakın herkesin unuttuğu yerden alan arkadaşlar kazanır. Herkesin unuttuğu yerden alan kazanır. Söyleyemedim. Yani bırakın unutsunlar, daha iyi bizim için. Bırakın hacmi düşsün. Bırakın yok olsun. Adamlar zannetsinler ki tamam yoyo'dan herkes çıktı. Artık patlatalım diye. Yani bunlar da onu bekliyorlar. Hacim artışını gördükleri zaman diyorlar ki ha bak birilerinin elinde yoyo var demek ki hala bunların satmasını bekliyorlar. Onlar da biliyorlar yani, anladın mı? Şu an senin yoyo tuttuğunu, benim tuttuğumu, özellikle benim tuttuğumu görüyorlardır. Yani yüklü miktar tutunca görebiliyorlar abi. <laughs> Hangi cüzdanda bu yoyolar diye. O yüzden temkinli olun. Satmamızı bekliyorlar. Satmayacağım abi ben. Yani dileyen benimle bekler, dileyen satar. Ben ona bir şey diyemem. Hani ben asla yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yaptıklarımı gösteriyorum. Yaptığım bu. Ben yoyo'yu hala bekliyorum. Hepsi patladı abi. Ne dediysek patladı. Bir bu kaldı. Bir de bir SNGL var. O da inat etti. Tamam mı bak. SNGL denen coin var. Bu da çok inat etti. Hocam hala bunlar patlamadı diyorsunuz. Bakın. Gümleyecek abi. Bunlar gümleyecek. Yani benim düşüncem bu. En azından bakın şu 26'dan 152'ye kadar çıkma potansiyeli var ve olması lazım diye düşünüyorum. Aynısı Yoyo için de geçerli. Bak Yoyo'da kaç BTC şu an? 0.53 BTC'lerde. Yoyo'nun da en azından bakın arkadaşlar şöyle 200'lere bir 4x atması lazım. Atarsa da sert atar. Bak hepsi öyle yaptı zaten. Mesela GLM diye bir coin vardı. Bak GLM'nin BTC paritesini açalım. Bak bu. Tamamen anlattığım mantık bu. Gördün mü kardeşim? Alt Bollinger'e çarpmış. 174'ten tak. 1100'e kadar 10x atmış ya. 10x birden atmış. Gördün mü? Yoyo ve SNGL'de de bu potansiyel var. Ben bunu düşünüyorum. Olacağını da öngörüyorum. Kesin olacak diye bir şey yok. Ters durumda olabilir. Ama mantıken şimdi kendi kafanda mantık kur. De ki ya abi bak GLM diye bir coin varmış. İşte ONG diye bir coin varmış. Şu varmış. Hepsi böyle alt Bollinger'e çarptı mı atıyor kendini. Sıra bunlarda. Yani sıra bunlara gelecek. Adamlar zaten görüyorum ben pump gruplarında da yazıyorlar. Yoyo'yu patlatalım, şunu patlatalım falan. Hacmi düşük olanı buluyor adam. Tamam mı? Diyor ki hacmi düşük. Bak açayım ben size Binance. Şunları dinleyin abi. Elinizdeki coinleri yine tutarsınız. Onlara bir şey demiyorum. Bakın. Binance'i açayım. Tamam mı? Yazalım. Yoyo coin diye yazalım. Açtım Yoyo'yu. 26 hacmi var. Bak. 26 BTC hacmi var. Şura var ya şura. Şurayı topla. Bakın. 7. Ya şurada toplasam bir 5 BTC'lik hacim var. Yani birisi gelse şuradan 5 BTC'lik alım yapsa, şurayı komple alsa bir kişi. Yani ben alırım, istiyorsanız alayım. Yani yazın hocam alın deyin alalım. Ama devamı gelecek. Hemen ben aldığım gibi satarsanız ben zarar ederim. Ben aldıktan sonra siz de almanız lazım. Öyle olmaz. <laughs> Espri yapıyorum. Yani şuradan bir 5 BTC alım olsa abi komple fiyat direkt 62'den yani 52'den 67'ye çıkar. Sonra devamı gelir. Hatta şöyle biraz küçültelim bak. Yazıyor burada. 7, 10, 18, 30-40 BTC tamam abi. Hatta 40-50 BTC girse şuraya, 50 Bitcoin'lik hacim girse abi, bu direkt 50'den 130'a atacak kendini. Bak 130'a direkt zaten 3x yapacak. Sadece 50 BTC'ye, anladın mı? Pump olayı bu. Sen şimdi gel bakayım, hacmi aç bakayım şuradan. Ah, BNB coin 18.500 hacmi var. Yani şuradaki 18.500'ün şu 500'ü sadece oraya gelse 3x 4x yapar. Ama BNB'ye şu anda sen bir bu kadar daha hacim sok, gene BNB'yi patlatamazsın. Çünkü alan kişi çok fazla. Bak açayım şöyle sana. Adamlar burada pusuda bekliyor. Kaç Bitcoin'lik hacim var burada. O yüzden çok takılmayın abi. Şey yapmayın yani. Patlayacağını düşünüyorum. Yorumum bu şekilde. Umarım olur da kazanırsınız. Çok uzatmayayım. Yorum bu. Şimdi arkadaşlar yarın ne dedim? Bir altcoin sepeti gelecek. Yarın pazartesi bir altcoin sepeti gelecek. Akşam da bu en son yaptığımız sepeti bir kontrol edeceğiz. Bakalım içinde neler var, nelerden neler hala yükselebilir vesaire. Ondan bahsedeceğim. Şimdi bu XRP'yi de bir konuşalım. Yarın mahkeme var biliyorsunuz. Yarın pazartesi. Ne olacak XRP hocam? Ne olacak söyleyelim. Hemen bakalım, şöyle Tether paritesini açalım. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ben ne demiştim? Katıla özel bir Telegram grubumuz var. Katıl butonuna özel. Oraya hocam katıldım, Telegram'ı göremiyorum diyenler var. Bakın arkadaşlar onlara da bir duyuru yapıyorum. Katıla üyeysen ve Telegram'ı göremiyorsan, VIP Telegram'ı, ne yapman lazım biliyor musun? Size özel paylaştığım videolar var. Sadece katıla özel. Onların altında zaten Telegram'a katılma linki var. Oraya basıp gelebilirsiniz arkadaşlar. Size duyuru bu şekilde. Şöyle hemen arkadaşlar burayı da bir bakalım. Ne yapıyor bu XRP? Ne durumda? Bakın. Şimdi ne dedik XRP'de? Şu videoda biz şunları bir kaldıralım abi. Bakın XRP'de dedik ki şöyle bir düşen trend vardı. Fark ettiniz mi? Şu şekilde bir düşen trend var dedik. Bu trend kırıldı. Bu güzel bir şey. Yoksa ne dedik? Böyle çarpa çarpa gider aşağı doğru. Bunu kırdı düşen trendi. Şimdi yükseliş trendine geçmeye çalışıyor. Bak. Geçenlerde böyle bir 60-57'lere falan vurmuş. Abi tekrardan düşüş yemiş. Dünkünden dolayı galiba bu düşüş. Dünkü satıştan dolayı 4 saatlik bu. Şu anda potansiyel olarak şu en son dip 63'e kadar çıkması gerekiyor benim düşüncem. Yani şurası kadar bakın. Şu derinlik kadar şöyle şuraya bir yükseliş gelmesi lazım. O 64-65 bantlarını gösteriyor. Ama yarın işte mahkeme var diye böyle bir korku havası yaratıyorlar abi. Yani mahkemenin sonucuna göre şöyle olacak böyle olacak diye. Temkinli olun. Şuralarda alım yapmayın benim düşüncem. Elinizde yoksa tamam mı? Yarını bir bekleyin. Yarın neler olacak ona göre alım yaparsınız. Belli olmaz. Ha, şöyle bir durum var. Eğer elinizde de varsa satmayabilirsiniz. Bir bekleyin. Ne olacağını da siz görün. Bu şekilde hareket edin yani. Ben net bir şey söyleyemiyorum. Yani teknik analiz dışında giden bir şey bu da. Yani şöyle bir mum atmış bir XRP'de. Bir şey diyemem. Yani şöyle 4 saatte mum atmış. Bunun böyle aşağı atmayacağı ne malum yani. Şuraya gelmeyeceğini nereden bilebilirsin? Ya da böyle atmayacağını nereden bilebilirsin? Bilemezsin. Şu anlık teknik kısmın dışında gidiyor. Dikkatli olun derim. Temkinli olun derim.
Yorumum bu şekilde arkadaşlar. Bakın dediğim gibi Bitcoin'in şu anda şöyle bir yataya sabitlemesi lazım. Düşüşün normal olduğunu düşünüyorum. Bakın şurada zaten bizim destek bölgemiz. Buraları vura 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 böyle bir buralarda takılması lazım. Bizim için güzel senaryo budur. Umarım arkadaşlar güzel paralar kazanıyorsunuzdur. Umarım paranın altında kalırsınız arkadaşlar. Hepinizi Telegram grubuna bekliyorum. Akşam canlı yayın oluyor. Bu ses sorununu da çözeceğim. Bir ses sorunu var canlı yayında. Onu da elimden geldiği kadar düzeltmeye çalışacağım. Harikasınız abi. Harika kalmaya devam edin. Görüşmek üzere.